Hello, welcome. 8. sınıf 10. ünite 2. kısımda bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. Because'dan bahsedeceğim. Because çünkü demek, bir olayın nedenini açıklar. Neden böyle oldu sorusuna cevap verir. I stayed at home because it rained. I stayed at home. Evde kaldım. It rained. Yağmur yağdı. Bu ikisini birleştirirken I stayed at home because it rained. Evde kaldım çünkü yağmur yağdı. There will be floods because people cut down too many trees. Seller olacak çünkü insanlar çok fazla ağaç kesti. We will have water shortage in the future because we waste too much water. Gelecekte su kıtlığı yaşayacağız çünkü çok fazla suyu boşa harcıyoruz, israf ediyoruz. Because kullanarak gelecekle ilgili yaptığınız bir prediction'ın, bir öngörünün, bir tahminin sebebini açıklayabilirsiniz. Şu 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 olacak çünkü şunu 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 yapıyoruz. Şunu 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 yaptık. Tamam mı? So da bu yüzden demek, bu nedenle demek. Bir olayın sonucunu açıklar. Ne oldu veya ne yapmalıyız sorularına cevap verir. There is global warming, so the weather is getting hotter. Küresel ısınma var. Bu yüzden hava ısınıyor. Burada da there is global warming, küresel ısınma var. The weather is getting hotter. Hava ısınıyor, daha fazla sıcak hale geliyor. Bu ikisini birleştirdiğimizde bunu so ile yapabiliyoruz. Bu yüzden demek. People waste too much water, so there will be droughts. İnsanlar çok fazla su harcıyor. Bu yüzden kuraklık olacak. Bir şey bir şey bir şey. So we must take action. Bu yüzden harekete geçmeliyiz. Yani hava kirliliği artıyor. Bu yüzden harekete geçmeliyiz. So people should be careful. Bu yüzden insanlar dikkatli olmalı. There will be water shortages. So people should be careful. Su kıtlıkları olacak. Bu yüzden insanlar dikkatli olmalı. Dikkat ederseniz öneri verirken must ya da should kullandı. Neden? Öneri veya zorunluluk bildiriyor. Peki şimdi boşlukları dolduracağız. So mu gelir, because mı? Haydi beraber yapalım. There is no rain. We will have water shortage. Burada ne gelir? Yağmur yok. So we will have water shortage. Bu yüzden su kıtlığı yaşayacağız. I didn't go to school. I was sick. Okula gitmedim. Hastaydım. Bu ikisini birleştireceğimde ne kullanırım? Because, değil mi? I didn't go to school because I was sick. Okula gitmedim çünkü hastaydım. She was very tired. She went to bed early. O çok yorgundu. So, bu yüzden she went to bed early. Yatağa erken gitti. Factories pollute the air. We should use filters. Fabrikalar havayı kirletir. So, we should use filters. Bu yüzden filtre kullanmalıyız. I'm worried. We waste natural resources.
Endişeliyim. Doğal kaynakları boşa harcıyoruz. Bu ikisini nasıl birleştiririz? Because, değil mi? I'm worried because we waste natural resources. Endişeliyim çünkü doğal kaynakları boşa harcıyoruz, israf ediyoruz. Bir de son olarak I think yapısını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. I think, bence, sanırım demek. Bir konuda bir düşüncenizi, tahmininizi bildirirken I think yapısını kullanabilirsiniz. Bence şöyle şöyle olacak. Bence böyle böyle olacak. I think, okay? Genellikle will, should, must gibi yapılarla birlikte kullanılır. Bu derste öğrettiğim yapılar. I think there will be more floods in the future. Bence gelecekte daha fazla sel olacak. I think koyduk. Normal cümlemiz neydi? There will be more floods in the future. Gelecekte daha fazla sel olacak. Bunu başına I think koyduğunuzda bence gelecekte daha fazla sel olacak oluyor. I think people will use solar energy more. Bence insanlar güneş enerjisini daha fazla kullanacak, daha çok kullanacak. Yine bir prediction'da bulunuyorsunuz, bir tahmin, bir öngörüde bulunuyorsunuz. Başına ne getiriyorsunuz? I think getirdiğinizde bence demiş oluyorsunuz. I think we should plant more trees. Bence daha fazla ağaç dikmeliyiz. I think governments must take action. Bence hükümetler zorunda.
Harekete geçmek.
Bakın will'le kullandık, should'la kullandık ve must'la kullandık. Peki nasıl sorarız? Sence şu şu olacak mı? Sence bu bu olacak mı? Bunu nasıl sorarız? Do you think? Do you think there will be droughts in the future? Sence gelecekte kuraklık olacak mı? Yes, I think global warming is a big problem. Evet, bence küresel ısınma büyük bir problem. No, I think technology will solve water problems. Hayır, bence teknoloji su problemlerini çözecek. Başka ne diyebiliriz? Yes, I do, because people waste water. Because kullanarak cevap verebilirsiniz. Evet, çünkü insanlar suyu israf ediyorlar. No, I don't, because we use water carefully now. Hayır, çünkü artık suyu dikkatli kullanıyoruz. Do you think there will be more floods? Sence daha fazla sel olacak mı? Burada şuna dikkat edelim. Do you think there will be more floods ya bu. Do you think will there be more floods? Orada will'in başa gelmesi falan gibi bir durum olmayacak. Zaten do you think bize soru anlamını veriyor. Do you think'ten sonra yine tam bir cümle. Do you think there will be more floods? Do you think we should protect the environment? Sence çevreyi korumalı mıyız? Sence daha fazla sel olacak mı? Do you think'ten sonra yine tam bir cümle, ne sormak istiyorsanız onun cümlesini koymanız lazım. Will başa gelmeyecek ya da should başa gelmeyecek. Okay. Do you think animals will lose their homes? Sence hayvanlar yuvalarını, evlerini kaybedecekler mi? Son olarak da anlattığım her şeyi bir arada göreceğimiz birkaç tane cümle göstermek istiyorum. I think there will be droughts in many countries because people waste water every day. Şimdi I think ile başladık. Bence. There will be droughts in many countries. Birçok ülkede kuraklıklar olacak. There will be gördüğümüz bir ifadeydi, değil mi? Olacak. Because, çünkü sonrasında da sebebini açıklayacağız. People waste water every day. İnsanlar her gün su israf ediyorlar. Suyu boşa harcıyorlar. So we should take shorter showers and turn off the tap while brushing our teeth. Bu yüzden şimdi bir çözüm önerecek. We should take shorter showers. Daha kısa duşlar almalıyız ve turn off the tap while brushing our teeth.
Dişlerimizi fırçalarken musluğu kapatmalıyız. Yine bir öneri verirken ne kullandı? Should kullandı. Bakın aynı cümle içerisinde I think, there will be, because, so ve should. Neredeyse öğrendiğimiz her şey var. I think there will be more floods because people cut down too many trees. I think, bence, there will be more floods, daha fazla sel olacak. Çünkü insanlar çok fazla ağaç kesiyor. So, we must plant more trees to protect the environment. Çevreyi korumak için daha fazla ağaç dikmek zorundayız. Şöyle bir soru gelebilir tabii ki. Hocam neden must kullandık? Should kullansak olmaz mı? Olur. Must diyorsanız bunun daha büyük bir zorunluluk olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bu fikir sizden böyle zorunluluk, yani artık ağaç dikmek zorundayız gibi düşünüyorsunuz. Should derseniz dikmeliyiz. Biraz daha böyle sertliği azalıyor. Biraz daha keskinliği azalıyor should dediğinizde. Should'da da bu cümle kurulabilir. Yani so we should plant more trees to protect the environment. Bu yüzden çevreyi korumak için daha fazla ağaç dikmeliyiz de diyebilirsiniz. The sea level is rising because the ice in the poles is melting. Deniz seviyesi yükseliyor çünkü kutuplardaki buzlar eriyor. So people must take action to fight global warming. Bu yüzden insanlar küresel ısınmayla mücadele etmek için harekete geçmek zorunda. Take action, harekete geçmek. 8. sınıf 10. ünite son konu anlatım videosuydu bu. Sonuna geldik. Ben videoları hazırlarken çok keyif aldım. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır. LGS'yi fullemeniz, istediğiniz liseye girmeniz ve çok güzel, çok mutlu, çok keyifli, çok başarılı bir hayat yaşamanız dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.